Herkese merhaba. mister Gaming kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Google gizemlerini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Resurrection. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. Kusura bakmayın ama Türkçe karşılığı kendini sonsuz olarak tekrar et. M olan bu hata Google'ı sonsuz tekrar sağlayalım. Sağlar. Bir bakalım. Buyurun. Google'a bu yazıyı yazdım ve bunu demek istediğimde sürekli buraya basabiliyoruz. Sonsuza kadar, hatta böyle göstereyim. İstediğimiz kadar basıyoruz ve çıkan bir sonuç olmuyor. Atari Breakout. Google'a bunu yazınca oyun halini, yani Pong Kong oyununu alır. Küçükken bu oyunu hepimiz oynamışızdır. Ama çoğu kişi adını bilmiyor. Hemen bakalım. Hemen yazıyorum. Atari Breakout. Buradan en üsttekine basınca gördüğünüz gibi oyun halini alıyor. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. üç. Google Gravity. Google'a Google Gravity yazdığımızda Türkçe karşılığı Google yer çekimi adına anlaşılacağı gibi Google yer çekimi halini alır. Hemen bakalım. Hemen yazıyorum. En üstte mister Dope var. Ona basıyoruz ve gördüğünüz gibi Google yer çekimi halini alır. Burada bir şey yazdığınızda aramıyor. Hemen ismimi yazdım, aramadı mesela. Ama YouTube, Play, Maps, haritalar, oyunun ve YouTube gibi şeylere bastığımızda o siteye girebilir. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi YouTube'a gitti. Metaplex. Metaplex Google'ın iki bin yılındaki haline bizi götürüyor. Google o zamanlar daha eskiymiş. Bunun kesin bir kanıtı var. Hemen bakalım. Hemen yazıyorum. Gördüğünüz gibi en üstte Metaplex Google var. Ha, hemen her şeyi arıyor yine burada. Mesela Facebook yazalım. Hemen çıkıyor. İlk, e, son hatamıza geçelim. Find Chuck Norris. Find Chuck Norris Türkçe karşılığı Chuck Norris'i bul anlamına gelir. Fakat Google'a Find Chuck Norris yazınca e, siz onu bulamazsınız, o sizi bulur adlı bir yazı gelir. Bir bakalım ve kanıtlayalım. Find çocuk nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum, kusura bakmayın. Altıncı Find Chuck Norris. Gördüğünüz gibi arıyoruz ve bu çıkıyor. Hemen Google çeviriye de yazalım.
Bu ne demekmiş? Pardon, İngilizce yapalım. Google çünkü o Google Chuck Norris'i arayamayacak. Çünkü Chuck Norris'i bulamadığınızı biliyor. Sizi buluyor. Arama, aramanız Chuck Norris'e herhangi bir belge işlemedi. Önerilen seni bulmadan önce koş. Ee, bunu biraz telaffuz edeyim. Ee, Google Chuck Norris'i arayamayacağınızı biliyor. Çünkü o sizi buluyor. Bu da Google'ın saçma hatalarından biri.